Züleyha, ne bu?
Beşik.
Nereden çıktı?
Aldım Demir.
Anlamadım, beşik mi aldın?
Evet. Gönderdin ya bütün eşyalarını gelince hazır olsun diye.
Züleyha, Adnan'ın ne zaman geleceğini konuştuk seninle.
Tamam Demir, konuştuk işte. Tamam dedim ben de.
Niye saçmalıyorsun o zaman?
Saçmalamıyorum Demir. Tamam dedim. Gelince hazır olsun. Konuştuk. Tamam dedim.
Züleyha, Adnan gelince eşyaları da gelecek. Bunlara lüzum yok ki. Züleyha.
Tamam dedim Demir, tamam dedim. Tamam dedim, tamam dedim. Tamam dedim, tamam.
Yap, yapma lütfen.
Tamam dedim, tamam dedim. Tamam, tamam dedim, tamam dedim.
Yapma böyle. Yeter! Yeter artık!
Sana oğlumu istiyorum ben Demir. Oğlum getir bana ne olursun.
Ne oluyor?
Çık.
Git buradan. Çık! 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 Çık!
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.